Evet arkadaşlar, e, videoya geçmeden önce e, çekilişi açıklıyorum. Bugün saat on dördün, bugün on dördü saat iki buçuk. Ben şimdi bu videoyu paylaşmam, editlemem falan beşi bulur tahminimce. beşte paylaşılacak. E, iki gün yani on beşi oldu, hesaplayamadım. E, on beşi, on altısı, on yedisi. Cuma günü saat kaça kadar yapayım? Akşam beşe kadar sürecek bu çekiliş. Akşam beşte e, çekilişteki isimleri falan hepsini toplayacağım. Çekiliş yap diyeceğim. Bunu videolu bir şekilde paylaşacağım. E, ondan sonra o karakterdeki isimlerin hepsine oyundan P M atacağım. E, bir şekilde ulaşacağım hepsine. beş kişiye, nasıl diyeyim size, elli E P kuponu. İlk başlangıçta beş kişiye birer tane elli E P kuponu yapacağız. Ee, ne kadar ilerlersek o kadar çekilişleri de elimden geldiğince yükselteceğim. Şimdiden bol şanslar, iyi seyirler. Videonun devamı başlıyor. Görüşmek üzere.
Azer Kurtuluş gelsin buraya. Azer Kurtuluş. Gel dedin geldik kral. Şimdi sen mahallenin başında duracaksın. Ben kendi işimi yapacağım. Sen de bana yardımcı olacaksın. Yoksa seni o tahttan indiririm kral. Ama yere değil ha. Yerin yedi kat altına. Dura dura değil ha. Kıra kıra eze eze. Bana gelmiş sizli bizli konuşuyor. Yok öyle, yok böyle, yok elbisen yok. Hayırdır oğlum? Adana'ya giderim. Ne kadar manyak, ne kadar kıyıcı çocuk var alır gelirim. Ben bu herife dalarım. Bu ateş de herkesi yakar. Topla lan herkesi. Katliam yapacağım.
Yağmur gibisin, yüzün gökyüzüm, kendime sakladım gülde görünsün. Gülde görünsün. Matemi olmalı nasıl söylenir göz göze gel özüm. Burası mahallem, burası benliğim, ışıkları keser çünkü sensizim. Çünkü sensizim. Başka yol olmalı sana gelmek için çok çaresizim. Yazmak için sana çok düşünmedim, bir engel oldu çok tükenmedim. Çok tükenmedim. Senden olmalı zaten geleceğim çok da bilendim. Gözlerin müze, yüzünde tarih, annem gibisin sade tesellim. Sade teselli. Zaten olmalı kaybetmeliyim tarihi not edin.
Ay seni bulmalılar, seni bulmalılar ya.
Yazmak için sana çok düşünmedim. Çok düşünmedim.
Ay seni bulmalılar, seni bulmalılar ya.
Bir engel oldu çok tükenmedim. Çok tükenmedim.
Ay seni bulmalılar, seni bulmalılar ya.
Gözlerin müze, yüzünde tarih. Yüzünde.